Survivor'da bu hafta kimin elendiği belli oldu. Bakın Survivor'da bu haftanın kadın potası kimlerden oluştu? Yaşanan büyük kavga. Düello'da neler yaşandı? Bakın Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına dönen kadın yarışmacı hangisi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da her hafta en çok merak edilen şeylerin başında acaba bu hafta kim elenecek sorusu geliyor. Ve yarışmacılar bu yüzden elenmemek için ellerinden gelenin her şeyin bile fazlasını veriyorlar. Çünkü bir hafta bir haftadır. Bir hafta daha fazla kaldıkları zaman kazandıkları miktar, aldıkları ücret, haftalık getirileri ve maaşları da oluyor. Bu yüzden yarışmacılar bu maaşlarını arttırabilmek ve daha fazla maaş alabilmek için ellerinden gelenin fazlasını yapıyor. Zaten bunu biliyoruz. Bazı hala Survivor severler onların maaş almadığını iddia etseler de geçen konseyde Pınar Allah bereket versin, yani kaldığımız kadar kazanıyoruz çok şükür diyerek gülmüştü. Zaten bu bildiğimiz bir şey. Bu kadar meşhur insanı sadece sosyal medya platformlarında bile Instagram'da bir iki fotoğrafla bile yüz binlerce lira kazanabilecek insanı bir araya getirmek öyle çok da ucuz değil. Zaten koca koca adamlar bir hafta daha fazla kalabilmek için nasıl taklalar atıyor hepimiz görüyoruz. Bu yüzden yarışmacılar da orada daha fazla kalabilmek için her şeylerini vermeye hazırlar. Bu hafta potaya Yağmur, Pınar, Sevgi gibi isimler girdi. Aslında bu haftanın potası Pınar girdikten sonra son bulmuştu zaten. Çünkü bildiğimiz gibi şu an aktif yarışan en kötü kadın yarışmacı Pınar. Yani ondan sonra gelen ilk isimle bile aralarında dağlar var. Bu yüzden bu hafta elenerek Türkiye'ye giden isim net bir şekilde Pınar olacak. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.